Merhaba sevgili çocuklar. Problem çözmeye devam ediyoruz. Bir sinema salonundaki koltuk sayısı 158'dir. Bu salonda film izleyen 53 erkek, 68 kadın ve 14 çocuk seyirci vardır. Buna göre salondaki boş koltuk sayısı kaçtır? Çocuklar ne yapıyoruz? Erkekleri yazıyoruz. Erkekler kaç kişi? 53. Kadınlar kaç kişi? 68. Çocuklar 14. Bunların hepsini topluyoruz. Salonda kaç tane seyirci olduğunu buluyoruz. 8, 4 daha 12, 3 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 6, 5 daha 11, 1 daha 12, 1 de elde 13. Salonda 135 seyirci varmış. Salon kaç kişilikti? 158 kişilikti. Seyirci sayısını çıkartırsam boş koltuk sayısını bulabilirim. 8'den 5 çıktı 3, 5'ten 3 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0. Demek ki 23 koltuk boşmuş. Ömer Bey toptancıdan her birinde 48 defter bulunan 4 kutu defter aldı. Defterlerin 63 tanesini sattı. Satılacak kaç defter kalmıştır? Her bir kutuda kaç tane var çocuklar? 48 tane var. Kaç kutu aldı? 4. O zaman 4 tane 48 ne yapar onu bulalım. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 daha 19. 192 defterin 63'ünü ne yapıyor? Satıyor. Sattığı için çıkartma işlemi. 2'den 3 çıkmaz. 12'den 3 çıktı. 9 kaldı. Burada kaldı 8. 8'den 6 çıktı. 6 aşağıya, 1 aşağıya. 169 defter kalmış geriye. 8 katlı bir otelin her katında 27 oda vardır. Bu otelde toplam kaç oda vardır? Ne yapıyoruz çocuklar? 27 ile 8'i, 8 katlı bir otelimiz var. Her katta 27 var. 27 ile 8'i çarpıyoruz. 8 kere 7 56, elde var 5. 8 kere 2 16, 5 daha 21. 216 oda varmış bu otelde. Babam pazardan 43 kilogram patates alıyor ve satıcıya 200 lira veriyor. Patatesin 1 kilosu 4 lira olduğuna göre babam kaç lira para üstü almalıdır? Ne kadar patates almış çocuklar? 43 kilo. Her bir kilosu kaç lira? 4 lira. O zaman 4 tane 43 ne yapar? Onu bulalım. 4 kere 3 12, elde var 1. 4 kere 4 16, 1 de elde 17. 172 lira tutmuş patates. Ne kadar ödeme yapmış? 200 lira. 172'yi çıkartırsam para üstünü bulabilirim. Buradan bir aldık, buraya verdik, 10 oldu. 10'dan 1 aldık, buraya verdik, buraya 10 oldu. Burada kaldı 9. 10'dan 2 çıktı 8, 9'dan 7 çıktı 2, 1'den 1 çıktı 0. 28 TL para üstü alır çocuklar.
Bir tiyatro salonunda 18 sıra ve her sırada 24 koltuk vardır. Bu tiyatroda yapılacak bir tiyatro gösterisi için seyirciler yerlerine oturduktan sonra 145 koltuk boş kalıyor. Buna göre salonda kaç seyirci vardır? Çocuklar 18 sıramız var ve her sırada 24 koltuk var. 18 ile 24 çarparsam koltuk sayısını bulurum. 8 kere 4 32, elde var 3. 4 kere 1 4, 3 daha 7. 2 kere 8 16, elde var 1. 2 kere 1 2, 1 de elde 3. Toplayalım. 2 aşağıya, 3 aşağıya, 1 buraya. 432. 432 koltuğumuz var. Evet, seyirci yerine oturduktan sonra 145 koltuk boş kalıyor. 145 koltuk boş kalıyor. Seyirci sayısını bulacağım. Aradaki farkı bulmam gerekiyor. 12'den 5 çıktı 7. Burada kaldı 2. 12'den 4 çıktı 8. Burada kaldı 3. 3'ten 1 çıktı 2. 287 seyirci varmış. Bir sitede 18 apartman, her apartmanda 33 daire vardır. Buna göre bu sitedeki toplam daire sayısı kaçtır? Ne yapıyorum çocuklar? 18 ile 33'ü çarpıyorum. 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 daha 5. 3 kere 8 24, elde var 2. 3 kere 1 3, 2 daha 5. Toplayalım. 4, 9, 5. 594 daire varmış. 17 eksi 36 olan sayının 9 katı kaçtır? Bir sayıdan 17 çıkartmışlar, 36'yı bulmuşlar. O halde ne yapacağım? Tersini yapacağım. 17'yi toplayacağım. Sayıyı bulmak için. 7, 6 daha 13, elde var 1. 3, 1 daha 4, 1 de elde 5. Sayımız kaçmış? 53'müş. Ne istiyor benden? 9 katını istiyor. O halde çarpacağım. 9 kere 3 27, elde var 2. 9 kere 5 45, 2 de elde 47. 477'ymiş aradığım sayı. Bir çarpma işleminde birinci çarpan sayısı 3 basamaklı en küçük tek doğal sayıdır. İkinci çarpan ise en büyük rakam olduğuna göre bu işlemin çarpım kaçtır? Çocuklar bir basamaklı birinci çarpanımız 3 basamaklı en küçük tek sayı. En küçük sayımız kaçtır çocuklar? 3 basamaklı 100'dür. Ama tek sayı istediği için 101. Peki en büyük rakamımız kaç? 9. O halde bunun çarpımı kaçtır? 1, 9 kere 1 9, 9 kere 0 0, 9 kere 1 9. Çarpım kaçmış çocuklar? 909. Bir apartmanda 64 daire vardır. Her katında 4 ayrı daire olduğuna göre apartmanda kaç katlıdır diye sormuş. Ne yapacağım? 64'ü 4'e böleceğim. 6'nın içerisinde 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 6'dan 4 çıktı 2, 4 aşağıya. 24'ün içinde 4 6 kere var. 6 kere 4 24. Evet. Kaç katlıymış apartmanımız? 16 katlıymış.
Saatte 100 kilometre hızla giden bir araç 8 saate kaç kilometre yol gider? Çocuklar 1 saatte 100 kilometre gitmiş. 8 saate ne kadar gider? 8 tane 100. Kısa yoldan nasıl yapacağım? 8 kere 0 0, 8 kere 0 0, 8 kere 1 8. 800 kilometre yol gider çocuklar. Evet, bu derslik de bu kadar. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.